Rusya'nın Birleşmiş Milletler Temsilci Yardımcısı Dimitriden Rojavaya dair kapsamlı açıklama ve özerklik sorusuna cevap. New York'taki B M Genel Merkezi'nde Rudaw New York muhabiri Sinan Tunçdemir'in sorularını yanıtlayan Dimitri şöyle konuştu. Suriye hükümeti ile Kürtler arasındaki ilişkileri teşvik ediyoruz. Kürtlerin yararına olacak bir çözüm bulmanın tek yolunun bu süreç olduğuna inanıyoruz. Suriye ve Irak'taki Kürtlerle uzun süredir devam eden tarihi bir ilişkimiz var. Onlarla iyi ilişkilerimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Rusya'da da çok büyük bir Kürt diasporası var. Onlar çok önemli bir rol oynuyorlar. Onun için ilişkileri güçlendirmeye hazırız. Bu fırsatın şimdiden değerlendirilmesi gerektiğine inanıyoruz, dedi. Rus yetkili Suriye'deki Kürtler Rojava'da özerklik talep ediyorlar. Rusya bu talebi destekliyor mu sorusuna şöyle cevap verdi. Bunun Suriye içinde çözülmesi gereken bir sorun olduğunu düşünüyorum. Bu sadece Suriye'yi ilgilendiren bir konu ve kimsenin bu konuya müdahale etmemesi, fikir beyan etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Rusya, Suriye ile Türkiye arasındaki ilişkilerin normalleşmesinde nasıl bir rol oynuyor sorusuna da Dimitri şöyle cevap verdi. Suriye ile Türkiye arasında uzlaşmayı teşvik ediyoruz. Biz bu konuda Türk ve Suriyeli liderlerden çok olumlu işaretler gördük. İlişkilerin normalleşmesinin tüm bölgenin çıkarına olduğunu düşünüyorum. İlişkileri normalleştirip ilerlemek Türkiye ve Suriye'nin de çıkarınadır. Çünkü başka yerlerden gelen birçok tehdit her iki devletin ilişkilerini normalleştirmeleri halinde bu tehditlere karşı daha güçlü çaba göstereceklerine inanıyorum. Rusya'nın Kürtlerle iyi ilişkileri olduğunu söylediniz ve Kürdistan bölgesinde Rus şirketlerinin faaliyet gösterdiğini biliyoruz. Şu an ilişkiler ne durumda sorusuna Rus yetkili şöyle konuştu. İlişkilerimiz gelişiyor. Biz Irak Kürdistan'ı Irak'ın bir parçası olarak görüyoruz ve Bağdat'taki merkezi hükümetin bilgisi dahilinde açık bir şekilde çalışıyoruz. Erbil'de başkonsolosluğumuz var ve çok önemli bir rol oynuyor. Bir ülkenin özerk bölgeleriyle ilişkilerimizi geliştirmek o ülkeyle kurduğumuz güçlü ilişkilere ters kalacağı anlamına gelmiyor. Sanırım Irak Kürdistan'ın da bu şekilde yapıyoruz.